Değerli basın emekçileri, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı ülkemizin tüm onurlu insanlarını, emekçileri, tüm yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bu hafta gündemimizde duvar var. Hatırlayacaksınız, burada defalarca gündem ettik. Sedat Peker tarafından ortaya atılan itiraflar ve iddialar vardı ve bunlar uzunca bir dönem Türkiye'de gündemin baş sıralarında yer etti. Yurttaşlarımızın büyük bölümü hayretlerle izlediler. Günlerce çeşitli tartışmalar yapıldı. İktidar cephesi ve iktidarın kontrolündeki medya organları görmezden gelmeye, üzerini örtmeye çalıştılar. İktidarın denetimindeki yargı ise tek bir adım bile atmadı. Muhalefet partileri, bizim de dahil olduğumuz muhalefet partileri meseleyi mecliste gündem haline getirmek için çok çaba sarf ettiler. Araştırma komisyonu kurulması, soru önergeleri verilmesi yolları denendi. Ama anlaşılabileceği üzere iktidar parlamentodaki çoğunluğunu kullanarak bütün bu çalışmaları engellendi. Biz bütün bu çalışmaların engellendiği meclisin, yargının, yaygın medya kuruluşlarının sessizliğe büründüğü bir noktada soruşturma başlatacak tek bir savcı yoksa, iktidar meclisin çalışmasını, bu konuyla ilgili çalışmasını tümüyle engelliyorsa yapacak bir şey yok deyip kenara çekilmek bize yakışmaz demiştik. Ve iddialar içerisinde, itiraflar içerisinde, ifşaatlar içerisinde halka karşı işlenen suçlar olduğunu, bunların unutulmasına, göz yumulmasına izin veremeyeceğimizi söylemiştik. Ve yine bu kürsüden bir çağrı yapmıştık. Bu ülkenin onurlu hukukçularına, gerçek gazetecilere, sorumlu siyasetçilere gelin, kimse hiçbir şey yapmıyorsa biz bu ülke halkları adına bağımsız bir komisyon kuralım ve bu suçu araştıralım demiştik. İşte bugün artık tüm yurttaşlarımıza paylaştığımız, kitaplaştırdığımız araştırma raporumuz bu komisyon çalışmalarımızın bir sonucu olarak ortaya çıktı. İstanbul Milletvekilimiz gazeteci Ahmet Şık ve kamuoyunun yakından tanıdığı gazeteci dostlarımız Ertuğrul Mavioğlu, Bahadır Özgür, Hakkı Özdal ve Timur Soykan'ın imzasıyla hazırlanan Duvar adlı kitap bu düzenle onun kirli geçmişiyle, tarihiyle, onu yaratan koşullarla hesaplaşmak isteyen tüm yurttaşlarımız için bir kılavuz niteliği taşımaktadır, bir bayraktır artık.
Biz Türkiye İşçi Partisi olarak kurduğumuz komisyonun raporu olan bu kitabı bir de bu vesileyle tüm yurttaşlarımızın dikkatine sunmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu hazırlanan rapora göre bu kitapta yer verdiğimiz 360 farklı suç var ortada. 360 farklı suç ve ceza kanununun tam 51 ayrı maddesi ihlal edilmiş durumda. Bu suçlar arasında rüşvet var, görevi kötüye kullanma var, silahlı örgüt üyeliği var, nitelikli dolandırıcılık var, kasten öldürme var, ihaleye fesat karıştırma var, uyuşturucu ticareti var. Şimdi yurttaşlarımıza soruyoruz. Bunlar, bu suçlar yapanların yanına kâr mı kalsın? Uyuşturucu kaçakçılarına, dolandırıcılara, rüşvet alanlara, insan öldürenlere ne iyi yaptınız deyip gözlerimizi mi kapatalım? İşlenilen her suçun ardından, işlediği her suçun ardından oh çeken sözde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu rahat rahat koltuğunda oturmaya devam etsin. Hayır, asla buna izin vermeyeceğiz. Bu çalışma Türkiye İşçi Partisi'nin halka sözüdür. Biz çizgimizi ilk günden çizmiştik. Halka karşı işlenen hiçbir suçu unutmayacağız, unutturmayacağız ve mutlaka hesaplaşacağız dedik. Şimdi dikkat ederseniz kamuoyunda yeniden bir hesaplaşma, helalleşme tartışması başladı. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatma ihtiyacı hissediyoruz. Bizim hesaplaşmamızın adresi bellidir. Elindeki gücü, iktidar olanaklarını halka karşı kullanan, halka karşı suç işleyen herkes işlediği suçların hesabını verecek. Bu büyük suçları farkında olan ve bunun telaşını, korkusunu hissetmeye başlayanların suyu bulandırmaya çalıştıklarına dikkat çekmek istiyorum. Suyu bulandırmak istiyorlar çünkü amaçları aslında kendilerini kurtarmak. Bu hesaplaşmanın muhatabının kendileri olduğunun gayet farkında olanlar hesaplaşma sözcüğünü bir korkutma aracı olarak kullanmak istiyorlar.
Buradan bir kez daha tekrar ediyorum. Halka karşı suç işlememiş kimsenin korkmasına gerek yok. Halka karşı suç işleyenler ise çaresizliğini kullandıkları emekçi, yoksul halkın arkasına saklanmak için boşuna hiç uğraşmasınlar. Saklandıkları her delikten onları çıkartmasını biliriz. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak raporu halkımızın, kamuoyunun, tüm duyarlı yurttaşlarımızın dikkatine sunarken aslında bir söz vermiş oluyoruz. Herkes unutsa biz unutmayacağız. Değerli arkadaşlar, nasıl unutalım? Madenci yakınlarını tekmeleyenleri, kardeşlerimiz için güzel öldüler diyenleri unutmamız mümkün değil ve onlara açıkça söylüyoruz. İşlediğiniz katliamların hesabını vereceksiniz. Suriye'de cihatçılara silah dağıtanlar, 100 kardeşimizi kaybettiğimiz Ankara 10 Ekim Gar katliamının hesabını verecekler. Gözleri ışıl ışıl parlayan çocuklarımızı, Berkin'i, Rabia Naz'ı, Ali İsmail'i, Abdocan'ı bizden kopartıp alanlar bunun hesabını mutlaka verecek. Barışın düşmanı, savaş baronlarının ortakları olanlar, yakılan köyleri, Roboski'de üzerlerine bomba yağdırılan köylüleri unutmamızı hiç beklemesinler. Bütün devlet kadrolarını önce Fethullahçılara, sonra TÜGVA'cılara, menzilcilere teslim edenler, size sesleniyoruz. Daha birkaç gün önce atanamadığı için inşaatta çalışırken hayatını kaybeden Fedai Altun öğretmenimizin hesabını vereceksiniz. Aleviler yalancıdır diye, Sünnilerle Aleviler evlenemez diye fetva çıkaran ırkçılar, ayrımcılar, işlediğiniz tüm suçların hesabını teker teker soracağız. Memleketin yarısından fazlası açlık sınırında yaşarken, kendisine 100 bin lira maaş bağlayıp insanlar işsizlikten intihar ederken eşine, dostuna, yandaşına 5-10 tane maaş alan bu ülkeyi yöneten zihniyet mutlaka hesap verecek. 1500 liralık maaşını alabilmek için kuyruklarda beklemek zorunda kalan, o kuyruklarda geçirdikleri kalp kriziyle hayatlarını kaybeden emeklilerin ahı var bu iktidarın üzerinde. Hesabını soracağız. İstanbul Sözleşmesi'ne savaş açan bu iktidarın ortakları değil mi değerli arkadaşlar? Daha geçen gün Başak Cengiz isimli kardeşimizin katlinin sorumlusu İstanbul Sözleşmesi'ne savaş açanlardır. Hem Başak Cengiz'in hem öldürülen tüm kadınların hesabını soracağız. Halka küfretmekle ünlü olmuş hırsız bir müteahhite para aktaracağım diye yok ettikleri, tutsak ettikleri derelerimizin, kestikleri ağaçların hesaplarının sorulmayacağını hiç düşünmesinler. Yok pahasına Katarlılara, İsraillere, Amerikalılara satılan ülkemizin zenginliklerinden vazgeçmemizi beklemesinler. İşini, aşını, bütün hayatını elinden aldığı KHK'lıların hesabı mahşere kalsın diye bekleyenler avuçlarını yalasınlar. Traktörlerine haciz koydurdukları köylülere bir tekme de biz atalım diye bekleyenler boşuna heveslenmesinler. Bu ülkeden umudunu kestiği için yurt dışında yaşamak zorunda kalan bu ülkenin gencecik insanlarının gözyaşlarını sineye çekmemizi hiç kimse beklemesin. Aşıya, hekimlere, hemşirelere ayırmayıp yandaşlara dağıtılan paralar nedeniyle insanlarımızın hayatını kaybetmesine neden olanlar bu acıların yanlarına kar kalmasını beklemesinler. Devlete kendi şirketinden normal fiyatının iki katına malzeme satan, sonra sözde görevden alındı denilerek aslında koruma altına alınan Ticaret Bakanı'nın heykelini mi dikseydik arkadaşlar? Kaybolan 128 milyar doların üstüne su mu içelim? Yok. Gerçekten öyle olmayacak. Kuyruklarını kıstırıp gidemeyecekler. Adalet onlar için de tıkır tıkır işleyecek ve bu tüm suçların hesabı halka mutlaka verilecek. Bakın değerli arkadaşlar, günlerdir seslerini duyurmaya çalışan öğretmen adayı arkadaşlarımız var. Atanmayı bekliyorlar. KPSS puanları geçerlilik süresi 2 yıldan 1 yıla düşürülünce 20 bin öğretmen adayı mağdur hale gelmiş durumda. Bunlar her yıl KPSS'ye sokuluyorlar. Sınav parası ödetiliyor ve atamaları bir türlü yapılmıyor. Resmen alenen devlet umut soygunculuğu yapıyor. Buna göz mü yumacağız? Zaten yokluk içinde yaşayan işsiz öğretmen adaylarından her sene sınav parası almaya utanmıyorlar. Kadroları da TÜGVA'cılara, menzilcilere, kendi yandaşlarına ayırıp onlarla dolduruyorlar. Biz bu taraflaşmada bir tarafız. Açık ve net olarak tarafız. Gencecik öğretmen arkadaşlarımızın yanındayız. Haklı mücadelelerinin bir parçasıyız. Değerli arkadaşlar, bakın günlerdir, günlerdir Barış akademisyenleri olarak tanıdığımız, hani Ocak 2016'da bu suça ortak olmayacağız diye bir bildirinin altına imza attığı için işinden edilen arkadaşlarımız seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Öncelikle hepsini tek tek saygıyla selamlıyoruz. Bu ülkenin onurlu birer yurttaşı olarak mücadelelerini kuşaktan kuşağa aktarmayı görev biliyoruz. İnsan öldürmeyi çok iyi bilen bu iktidar, barış akademisyenlerin işlerini elinden aldı. Kanun hükmünde kararnamelerle yüzlerce akademisyen çok sevdikleri okullarından, öğrencilerinden uzaklaştırıldı. Anayasa Mahkemesi bu suça ortak olmayacağız başlıklı bildiride ifade edilen görüşlerin akademi özgürlüğü kapsamında, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirileceğini karara bağladı. Haklarında açılan davalarda hepsi beraat etti. Açık söyleyelim, bu mahkemelere gerek bile yoktu. Barış nasıl yargılanır ya? Barış talebi yargılanamaz. Ama şimdi görüyoruz ki bir avuç atanmış bürokrattan oluşan OHAL komisyonu sözde 3-4 yıl çalışmışlar ve verdikleri kararlarla akademisyenlerin üniversiteye dönmesini engellemeye çalışıyorlar. Üstelik o kadar acı ki değerli arkadaşlar, beraatle sonuçlanan mahkemelerdeki iddianameleri almışlar, kopyala yapıştır yöntemiyle karar haline getirmişler. Şu ana kadar 80'den fazla akademisyenin üniversiteye dönmesini engelleyen kararların gerekçeleri ulaşmış durumda. Öyle bir durumla karşı karşıyayız ki katliam çağrıları yapan, kadınlara, gençlere düşman olan sözde öğretim görevlilerinin cirit attığı üniversiteler barış akademisyenlerine kapatılmış durumda. Buradan açıkça ilan ediyoruz. Bu üniversiteler birer eğitim ve bilim yuvası olmaktan çok sarayın kurumlarına dönüşmüştür. OHAL komisyonu, siz kimsiniz de mahkemelerin yerine geçerek onların kararlarını tanımayan sözde kararlar alıyorsunuz? Sarayın kulu, kölesi haline gelmiş 3-5 tane badem bıyıklı mı barış isteyenler hakkında karar verecek bu memlekette? Hakkında karar almaya cüret ettiğiniz akademisyenlerin her birinin çalışmaları, eserleri sizin boyunuzu 3'e 5'e katlar.
Akademisyenlerin makalelerinin, kitaplarının altında ezilirsiniz. Barış akademisyenleri bu ülkenin yüz akıdır. Mücadelelerinde sonuna kadar yanlarında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Üniversiteleri mutlaka yeniden birer bilim yuvasına dönüştüreceğiz. Bu bizim boynumuzun borcudur ve elbette bu işi barış akademisyenleriyle birlikte yapacağız. Değerli arkadaşlar, AKP sadece bilime düşman, kadına düşman, gençliğe düşman değil. AKP sadece halkı yoksullaştırmakla yetinmiyor. Doğal varlıklarımızı, verimli topraklarımızı, derelerimizi, ormanlarımızı da yok etmek için elinden geleni ardına koymuyor. Bunun son örneklerinden bir tanesi geçtiğimiz haftalarda yanlarında olduğum 2015'ten beri mücadele eden Kocaeli'li yurttaşlarımız. Sungurlu Barajı projesi olarak bilinen projeden söz ediyorum. Bu projeyle ilgili bir dava devam ediyor. Mimarlar Odası Kocaeli Şubesi ve Kocaeli Ekolojik Yaşam Derneği'nin haklı uyarılarına kulak vermeye çağırıyoruz. Konunun uzmanlarına ve toprakları için mücadele eden yurttaşlarına kulak verilmelidir diyoruz. Bir yerde yaşayan bir halk var. Bu halka rağmen herhangi bir proje hayata geçirilemez. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak ülkemizin her köşesinde olduğu gibi Kocaeli'nde de toprakları için mücadele eden, doğal varlıklarını korumak için mücadele eden yurttaşlarımızın yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz ve önümüzdeki günlerde onların sesini duymayanlara bir kez daha en güçlü biçimde seslerini duyurmak için mecliste misafir edeceğiz. Mecliste birlikte neler yapabileceğimizi doğrudan yurttaşlarımızla birlikte konuşacağız. Değerli arkadaşlar, göz göre göre işlenmiş bir cinayeti hatırlatarak bitireceğim sözlerimi. 30 Ekim 2020 tarihinde İzmir'de bir depremle sarsılmıştık. 118 yurttaşımızın hayatını kaybettiğini hatırlıyoruz. Bu yurttaşlarımızdan 36 tanesi Rıza Bey apartmanında yaşıyorlardı. Zemini zaten yüksek katlı bina yapımına uygun olmayan bir bölgede beton kalitesi düşük, düz demir kullanılan, demir sargıları düzensiz apartmanlardan biri de Rıza Bey apartmanıydı. Her biri çok değerli olan yurttaşlarımızın arasında Yücel ailesi mensupları da vardı ve partimizin dostlarıydılar. Bu apartmanda yaşayan Yücel ailesinden 5 kişi maalesef hayatını kaybetti.
Yücel ailesi bize verdikleri bilgide şunu söylüyor. Apartmanla ilgili endişeleri var ve bu endişelerini daha önce defalarca kez dile getirmelerine rağmen hiçbir adım atılmamış. Açgözlülük, bunun üzerine yerel yönetimin görevini yerine getirmemiş olması, denetimsizlik insanların hayatını kaybetmesine neden oldu. Şimdi bu apartmanda işlenen suçların ve ihmalkarlıkların ve göz göre göre gelen katliamın hesabını sormak için bir dava sürecinin tarafı Yücel ailesi. 19 Kasım Cuma günü davanın duruşması İzmir'de görülecek. Biz partililerimizle birlikte bu davayı takip edeceğiz. Rıza Bey Apartmanı davası Türkiye'de hiç aklımızdan çıkartmamamız gereken deprem gerçeğini, göz göre göre gelen katliamların arkasındaki nedenleri göstermesi bakımından son derece önemli bir dava. Tüm kamuoyunu bu davayı dikkatle takip etmeye ve sorumlulardan hesap sormaya davet ediyoruz. Değerli yurttaşlar, kıymetli basın emekçileri, emekçiler için insanca bir yaşam kurulması adına verdiğimiz mücadelede uzun yıllar içinde çok yoldaşımız oldu. Çok yoldaşımızı yitirdik. Bugün bunlardan ikisinin ölüm yıl dönümleri. Kendilerini saygıyla anıyorum. 16 Kasım 1979'da öğretmenlik yaptığı okulun çıkışında faşistler tarafından katledilen öğretmen hareketinin fedakar militanı, Birlik Dayanışma Hareketi'nin önderlerinden Talip Öztürk yoldaşımızı ve yine başka bir 16 Kasım günü 1982'de işkencede öldürülen, cenazesi ailesinden kaçırılarak Kimsesizler Mezarlığı'na gömülen TKP Merkez Komitesi üyesi Deniz Yoldaşı Mustafa Hayrullahoğlu'nu sevgiyle, saygıyla anıyorum. Onların şahsında işçi sınıfı mücadelesinde kaybettiğimiz tüm devrimcilerin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Onların cesareti ve kararlılığı kuşaktan kuşana taşınacak. Buna da bir kez daha hepimiz adına söz veriyorum. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Erkan Bey, basın toplantısının başında da bahsettiniz, değindiniz aslında ama bu kitabın, raporun içindeki bütün konular Sedat Peker'in iddialarını mı içeriyor yoksa farklı konulara da rapor İçine aldınız mı, ele aldınız mı? Farklı konular var mı? Bunların iddiaların dışında.
Araştırma komisyonu esas olarak bu iddialara, ifşalara yoğunlaştı ama bunların doğru anlaşılabilmesi için doğal olarak Türkiye'deki kontrgerilla tarihini, yaygın bilinen ismiyle derin devletinde incelenmesi gerekiyor. Sonuçta bu suçlar kişisel olarak işlenmiş suçlar, münferit vakalar değil, bir gelenek olarak Türkiye'de halka karşı suç işlemek üzere örgütlenmiş, iktidarları korumak üzere örgütlenmiş bir yapının da aynı zamanda deşifre edilmesi gerekiyordu. Daha kapsamlı bir inceleme haline getirildi. Bu vesileyle vurgulayayım. Duvar adı da tam sizin sorunuza yanıt olsun diye konuldu aslında. Hatırlayacaksınız, Uğur Mumcu'nun katledilmesinden sonra eşinin Mehmet Ağar'la yaptığı bir görüşmede bir tuğlayı çekersek bütün duvar çöker diye Mehmet Ağar'ın bir yanıtı vardı. Duvar aslında Mehmet Ağar'ın duvarını simgeliyor ve bu kitap o duvar yıkılsın diye yazıldı. Ben teşekkür ederim.
Efendim.
Kolay gelsin arkadaşlar.